Casino Yenilmezler kanalından herkese merhabalar, ben Volkan. Yaklaşık on bin T L'lik bakiyem ile Gates of Olympus'tayım bugün. kırk iki T L'lik bahis miktarı ile yüz otospin atarak oynamaya başladım. Otospin ile başlayalım. Oyunun gidişatına göre de kararımızı veririz. Satın alım mı yapacağız? Otospin ile devam edeceğiz. Getiriye götürüye göre bakarız artık. Dedemizden güzel kazançlar bekliyorum ben. Umarım gelir. Şimdilik yirmi spin boşa döndü. Bize bir şey vermedi, vermedi, vermedi. Bu arada arkadaşlar, videolarımı takip etmek isterseniz Casino Slot Mix ve Casino Yenilmezler kanallarına abone olabilirsiniz. Her iki kanalda da sizler için farklı oyunlar oynamaya çalışıyorum. Dedemizden henüz bir verim alamadık. Böyle güzel güzel patlasa, güzel güzel çarpan düşse ne olur? kırk spin oldu, yine bir şey yok henüz. Ulan kupalar falan çok güzel patladı bak şimdi. Gerçekten güzel patladı ama çarpan falan yok maalesef. Şurada biraz çarpan olsa on numara beş yıldız kazanç alacağız. Ama dedemiz bugün sanki biraz verimsiz başladı oyuna. Kasamız dokuz bin liraya indi şu an. bin lira kadar bir kaybımız var. İlk elli spinin sonunda ortalama bin lira kayıptayız diyebiliriz. Dede, dede bugün bizi sevmiyor dede. Haydi be dede.
Hadi lan artık ya, bir şeyler yap ya. Free spin'e girsek aslında on numara olacak ama vermiyor. Kazanç da vermiyor. Free spin de vermiyor. Bakiyemizden de yiyor. Eritme lan dedi bakiyeyi. sekiz bin liraya kadar düştü şu anda bakiyemiz. Son yirmi spin'e de girdik. Bak yine çok güzel patladı. Böyle ara ara on numara patlıyor. Ama işte çarpan yok, kazanç alamıyoruz. Yoksa şu an gerçekten çok iyi patladı. Tabii ki bu çok iyi patlamalar bizim şu an iki bin lira zararda olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor. Son on spin'e girdik. Şu spinler bitsin. Bir şey vermezse eğer zaten satın almaya devam edeceğim. Bak yine güzel patladı. Dedi canı isteyince güzel güzel patlatıyor. Güzel güzel de kazanç veriyor aslında ama şu anda vermedi. Aynen, devam etmeyeceğim böyle. dört bin iki yüz T L'lik satın alımla devam edeceğim. Bu oyunda genel olarak satın alım yaptığım zaman daha çok kazanıyorum. Öyle inanıyorum. Otospin'de vermiyor çünkü. Yani bilmiyorum ya da ben alamıyorum. Hadi de boş geçme. Yapıştır. Çarpan da ver, aynen böyle işte. Çok iyi. Güzel, ince ince başladık. beş x'imizi kenara attık. Hadi lan indir artık biraz bir şeyler. Arkadaş kazançlar o kadar az ki çarpan da yetersiz kalıyor şu an.
Güzel, iki yüz lira. Ama biraz daha lazım ama. Şu anda çok kötü yani bu. Alım yaptığımız tutara göre kazancımız yok. Çok kötü zarardayız. Patla lan böyle. on beş x var. Çok güzel oldu şimdi. Ulan çok güzel gidiyor. üç bin lira civarında. üç bin yüz lira aldık. Çok çok iyi. İşte bu ya. Böyle ver bize. Böyle ver. Zararla çıktık ama az. Yine de iyi. Bu defa dört bin sekiz yüz liralık satın alım yapacağım. Hadi burada toparlayalım artık biraz. altı x var. Güzel. dört yüz lira alırız buradan da. Ama biraz daha toparlamamız lazım tabii şu an. Kasamız çok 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 kötü durumda. Haydi ulan güzel patla ya. Şu an kasamız resmen dörtte bire düştü yani. on binden iki bin beş yüze düşürdük kasamızı. Çok güzel patlıyor lan. Ulan çok iyi. Böyle devam işte, evet. Yüzükler de patladı. Harika oldu. on bir x. on dört x oldu. Ulan buradan güzel alırız işte. Ulan dokuz bin lira alırız buradan. dokuz bin sekiz yüz elli lira aldık. İşte bu lan. İşte bu ya. Yine güzel gidiyor. Güzel güzel patlıyor. Hadi böyle devam. Harikasın. Lan adamsın, böyle devam et. Çarpanımız çok iyi. Biraz patla böyle. on altı x oldu. Yine güzel alırız. üç bin sekiz yüz lira daha aldık şimdi. İşte bu. İşte bu. Lan çok iyi oldu bu defa ya. Bu defa patlattık ya. Harika çıktık. on dört bin beş yüz lira çıktık buradan. Yine dört bin sekiz yüz lira satın alım yaptım. Böyle devam edeceğim.
Çok iyi. Böyle patlamaya devam. Böyle patla. Bir de çarpan düşür arkasından. Biraz daha çarpan düşür. dört yüz yetmiş lira. Olur. Bu da olur. Yüzükler çok çok iyi patladı ulan. Aynen böyle devam. Çok iyi. yedi x var. Kazanç da güzel gidecek gibi. beş, on bir, on bir x var. Güzel. Çok güzel. iki bin yedi yüz elli lira. Ulan çok iyi. Çok güzel patladı. Güzel çarpan var, patla lan. Patla lan biraz daha. Ulan var ya, burada biraz daha patlasa dokuz yüz elli yedi lira aldık ama çok daha güzel para alabilirdik aslında. on dokuz x var. Hadi ulan. Çarpan da düşsün. Hadi koçum. Çok güzel patladı. yirmi üç x olacak şimdi. Güzel patlar mı biraz daha derken öyle kaldı ama yine de güzel alırız. bin yüz lira daha aldık. Güzel. Çok çok iyi. En azından zarar etmedik. Biraz daha arttıracağım satın alma tutarını. beş bin dört yüz lira satın almaya devam ediyorum. Haydi dede. Yapıştır oradan. Güzel çarpan var ama küçük patladı. Şu an durumumuz kötü değil. Ama tabii ki biz kazançla çıkmak istiyoruz. Çok kazançla çıkmak istiyoruz. Hadi lan dede. Bekletme bizi, patlat. Güzel. Çok iyi. Kupalar da patladı. Buradan güzel alacağız yine. Bu defa istediğim gibi olmadı. Biraz daha risk alacağım. yedi bin lira satın alma yapacağım bu defa. Böyle devam edeceğim. Risk almazsak olmaz. Dedeyi vermeye zorlayacağız. Fazla harcayacağız ama sen de bize vereceksin lan.
Haydi biraz daha çarpanlı, biraz daha kazançlı bir oyun istiyorum. Haydi ulan. Haydi dede, bunlar bizi kurtarmaz. Daha çok lazım. Neden önceden veriyorsun ama bunlar bizi kurtarmıyor. Haydi lan dede. Boş geçmiyor ama daha yüksek lazım. Hadi. Kupalar patladı. Çok iyi. Ulan çok iyi. Buradan da yine bir bin, bin, bin beş yüz lira alırız. Harika. Çok çok iyi. Lan yüzükler patladı. Burada patlattık. Burada koparacağız şimdi. Ulan burada kopardık işte ya. Ulan muhteşem. on dokuz bin beş yüz yetmiş beş lira. Kazanca bak arkadaş. Ulan bir anda patlattık ya. Harika bir şey oldu. Çok güzel, şimdi kupalar patladı. Bir de çarpan, harikasın. Haydi böyle devam. Yine dört bin lira civarında bir para alacağız buradan da. Evet, dört bin elli altı lira da buradan aldık. Ulan işte bu ya. İşte bu ya. yirmi altı bin beş yüz T L'ye çıktık buradan. Bakayım otuz bin T L oldu. Kasamı üçe katladım ve kaçıyorum artık. Casino Yenilmezler ve Casino Slot Mix kanallarına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.